Arkadaşlar bugün yeni toplar geldi. Gördüğünüz gibi maçımız da İngiltere, Michael'a. İstiyorsunuz hemen PES 2021'i futbolu indirin ve ödüllere sahip olmanı istediğiniz var. Size düz Messi veriyor. Siyah top Messi veriyor ücretsiz girdiğiniz an şimdi. 26 Kasım'a kadar geçerlilik var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yeni toplar geldi. Ben bunu dün size kastım ücretsiz. Bunları açacağız tabii ki de. Bu da altın topumuz arkadaşlar. Full altın veriyor. Bunlardan iki, bundan da iki açacağız. Ne gelecek bakalım. Ücretsiz altın toptan başlayalım ilk önce. Evet, gelecek mi? Hemen bakıyoruz arkadaşlar böyle. Evet, çıkıyor mu? Ama bir şey geldi ama bembeyazda göremedim. Vinicius Junior. Arkadaş altın top bundan çıktıysa size her şey çıkabilir eminim. Arkadaşlar bir de maç yapabiliriz eğer vaktimiz kalırsa. Bunlarla. Yeni kadromuz tabii ki de bu. Daha fazla PES gelmesini istiyorsanız like atın. 10 like'a geçerse yeni PES kutu açılımı veya maç içerik yani gelebilir. Evet, hemen beyaz top galiba ya da gümüş top. Hemen bunları açalım. Vakit kaybetmeyelim. Çünkü videonun sonuna doğru o altın topu açacağım, onu görmeniz gerekiyor yani. Çok güzel bir şey çıkacak. Evet arkadaşlar geldi. Capelle. Böyle. Bir tane daha açalım. Hemen açalım. Hemen vakit kaybetmeden hepsini açmak istiyorum arkadaşlar. Hemen açalım. Durmadan açalım hadi. Portekiz'e gittik galiba. Portekiz. Geliyor mu? Geliyor mu? <clears throat> Yok. Gelmedi arkadaşlar. Benfica'dan gelmiş yani. Hemen bir tane kalmış. Bir tanesini de açalım. Hadi açalım. Kim geldi? Torino. Ben şöyle bir isim duymadım Torino'da. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz gibi tek efsanevi veriyor. Hiç beyaz top bilmem ne yok. Biz Maradona'cıyız. Gelirse Oğlan gelsin. Arkadaşlar ben çıkmayacak yani en son Ronaldo'yu açacağım. Şundan iki tane açmak istiyorum ben.
Evet, bundan hemen iki tane açalım. Evet, gidiyoruz. Gidiyoruz. İngiltere gitti galiba. Geliyor mu? Gelmedi arkadaşlar. Ben size dedim. Gelmeyecek diye. Bu çok zor çünkü top. Yine bir şansımızı deneyelim. Henderson geldi. Henderson geldi. Manchester United. İyi, güzel güzel kaleci aldık en azından. Hemen şuna bir tane daha yapıştıralım. Hemen gelsin gelsin. Hiç vakit kaybetmeyelim. Geri İngiltere'ye gidiyoruz arkadaşlar. İngiltere topları bunların hepsi. Gümüş geldi. Evet. Evet. Domse Crystal Palace'ten geldi arkadaşlar takımın adı. Evet arkadaşlar, geldiğimiz son 3. Hazır mısınız? Anlaş dedik. Nereye gidiyoruz? My Club. Ve İtalya'ya gittik. Kaleci. Kaleci. Kim geldi? Donnarumma. Yemin ederim ki Donnarumma geldi arkadaşlar. Donnarumma geldi. Arkadaşlar ben bir durayım, bekleyin. Sakinleşmem lazım. Ay, Donnarumma geldi. Donnarumma geldi. Hemen. Hemen bir tane anlaş dedik. Anlaş dedik. Donnarumma geldi. İtalya'ya gidiyoruz arkadaşlar. Ronaldo gelsin. Lukaku geldi galiba. Lukaku. Inter Milan. Inter Milan. Lukaku. Lukaku. Arkadaş iki top birden çıkardık. Lukaku'yu da aldık arkadaşlar. Şu an o kadar mutluyum ki anlatamam size. Lukaku'yu aldık. Arkadaşlar o görmüş olduğunuz gibi tek yani. Şunu hemen şeye basalım. Tek efsane veren yani bu kadar yani. Görünüş yeter insana. Böyle Iniesta var arkadaşlar. Iniesta emekli oldu biliyorsunuz, 44 yaşında. Futboldan ayrıldı. 2018'de ayrıldı galiba. Ondan sonra ne diyeyim?
Gullit var arkadaşlar. Maradona var. Hazır mısınız? Arkadaşlar bak 2 tane kaldı. 4 gününüz. 10 like geçerse yeni video gelir. Tamam mı? Açıyorum. Hazırsanız 1 2 3. Anlaş dedik ve gidiyoruz arkadaşlar. My Club altın top. Altın top. Geliyor mu? Geliyor mu? Kim geldi? Oyuncu bir tane geldi. Kim? Maradona mı? Yok, Maradona satıyorsun. Koreli bir şey geldi. Efsane topumuzdan. Şisong bağımsız oyuncu. Arkadaşlar gelebilecek en kötü şey geldi galiba. Arkadaşlar bu sadece siyah top veriyor. Sadece siyah top veriyor yani. Böyleydi. Bunda beyaz top veriyor genellikle. Demiştim ki maç yapar mıyız? Arkadaşlar bu video böyle olsun. Bir dahaki de bu takımla maç yapacağız. Eğer takımlarımı görmek istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmanızı istiyorum. Hemen görevlerimi alayım. Neyse arkadaşlar. Bugünlük böyle olsun. Bugünlük böyle olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere diyelim ve videoyu kapatalım. Herkes görüşürüz. Bay bay. Herkese görüşürüz. Mi diyeyim? Yoksa bay bay. İngilizce misafir için bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.